Merhaba arkadaşlar. Bugün okuma çalışmamız var.
Evet Zeynep, güzel bir okuma metni görüyorum.
Evet.
Hadi bakalım, başlıyoruz.
Tamam. Da. Ga. Dağa. Çok. Çok. Yağ. Mur. Yağmur. Yağ. Dı. Yağdı.
Evet. Daha çok yağmur yağdı. Evet, daha çok yağmur yağmış. Yağsın, yağmur iyidir Zeynep.
Evet.
Bakalım neler olmuş. Devam.
Kur. Ba. Ga. Kurbağa. İ. Le. İle. Kap. Lum. Ba. Ga. Kaplumbağa. Is. Lan. Dı. Islandı.
Kurbağa ile kaplumbağa ıslandı. Daha çok yağmur yağdı. Kurbağa ile kaplumbağa ıslandı. Yağmurda ıslanırlar tabii.
Evet.
Ama kurbağa yağmurda ıslanabilir. O zaten suya falan da giriyor, değil mi? Evet.
Evet.
Su kurbağasıysa. Evet, devam edelim Zeynep.
Ne?
S neyse ki ki ma la ra mağara ya kın dı yakındı.
Neyse ki mağara yakındı. Mağaraya mı gidecekler yoksa yağmurda?
Olabilir.
Evet, iyi ki yakın. Yoksa kaplumbağa bilmiyorum o hızla nasıl giderdi mağaraya. <laughs> Evet, kaplumbağa mı hızlı? Kurbağa mı?
Kurbağa hızlı.
<laughs> Evet, kurbağa zıplaya zıplaya gider. Kaplumbağa yavaş yavaş gider. Evet, daha çok yağmur yağdı. Kurbağa ile kaplumbağa ıslandı. Neyse ki mağara yakındı. Demek ki mağaraya gidiyorlar Zeynep bunlar.
Demek ki bakalım buradaki cümlemizde bakalım ne yazıyor?
Evet. Ne yazıyor bakalım.
Ma la ra da mağarada çok çok el len di ler eğlendiler.
Mağarada çok eğlendiler.
Çok eğlendiler.
Mağarada demek ki mağaraya gitmişler. Mağarada çok eğlenmişler Zeynep.
Evet, acaba mağarada ne gördüler? Çok eğlendiler.
Neler yaptı, şarkı falan söylemişlerdir belki. Evet, okuma metnimiz harika. Daha çok yağmur yağdı. Kurbağa ile kaplumbağa ıslandı. Neyse ki mağara yakındı. Mağarada çok eğlendiler. Demek ki mağaraya gitmiş bunlar. Eğlenmişler.
Evet.
Evet, harikaydı.
Arkadaşlar, bugünkü okuma metnimiz de bitti. Bir sonraki dersimizde görüşürüz. Hoşçakalın.